Ananı sikeyim. Siktir. Bugün Emir'le dağa geldik. Arabamız burada. Dağın adı Karadağ. Şöyle gösterelim size. Tırmanacağız. Yanımızda bıçak var. İkimizin de. Su var. Elma var. Muz var. Ee, çakmak var. Birkaç da ceketimiz var. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Hala devam ediyoruz tırmanmaya. Şöyle bir şey var. Çok yorucu. Bu benim ilk deneyimim dağa tırmanma konusunda. <coughs> Zaten ekipman yok yanımızda doğru düzgün. Videoyu da sadece kesit kesit çekebiliyorum. Şöyle. Tekrar göstereyim. Artık araba görünmüyor. Daha yolumuz var. Devam. Şimdi kısa bir mola verdik. Zor, bayağı zor. Yani tam dökemiyorum ama bayağı zor. Göstereceğim şimdi. Tarlalar piksel piksel oldu artık. Ama güzel. Yani deneyimlenmesi gereken bir durum. Öyle. Götü yiyen varsa gel. Çek kardeşim benim. Çek. Çek.
Neredeyiz abi?
Dağdayız dağda. Neredeyiz?
Dağdayız anasının. Bu ne lan, bir şey buldum. Kabuk buldum. Böcek şeklinde kabuk buldum.
Çok zor.
Yani bir şey değil mi? Yavaş yavaş açılmaya başladı şey.
Bakacağım. Hatta çekeceğim. Evet gençler. Bunların domuz izi olduğunu düşünüyoruz. Zirvedeyiz.
Eğer olur da videoyu editleyebilirsem ve bu video tutarsa burada kamp yapmaya geleceğiz. Emir'le.
Ha, ma- dağda mahsur kalırız, ilk günden domuz yiyoruz değil mi ama açlığa bak. Azıcık dayan lan azıcık.
Bir yere geldik ama bir tane boru var burada. Şöyle.
Evde var.
Daha bir dağ daha var. Burası şöyle bir yer.
O ne lan?
Yani kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten burada yol var bu arada. <laughs> Arabayla da geliniyormuş. Ama önemli olan arabayla gelmek değil, tırmanmak. Devam. Şuraya çıkacağız. En tepeye. Şöyle taşlar var. Yine bir yere tırmanıyoruz. Buraya tırmanmaktan vazgeçtik kolay diye. Şuraya gidiyoruz. En tepeye.
Ne diyorlar? Al. Bu mental de kim dersin? Dersin nasıl oluyor bu mental değil mi?
Yani.
Önce kendini şekillendirdin, sonra üstüne bir şeyler kattın.
Sikim. Yollar bayağı sıkıntılı. Zaten ne bekliyorduk? Bir şey kıpırdadı.
Kuştur inşallah ya.
Az kaldı.
Kuş olan kuşlar herhalde.
Az kaldı.
Buraya hayvan çıkamaz.
Devam.
Kolay bir yoldan domuz çıkarmasa biz kovalayamaz bir yol.
Çok yorucu. Tırmanmayan bilemez.
Şimdi kapatmak zorundayım. Evet gençler, çıkmaya çalıştığımız yere çıktık. Şöyle bir çöl manzarası var. Uçurumdayız şu an. Siz de çıksaydınız lan. Araba <clears throat> şunun arkasında bir yerde kaldı, artık hiç görünmüyor.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar bir çılgınlık yaptık. Şuradan bu dağa da çıkıyoruz. Ne kadar? Şu an telefonu düz tutuyorum. O kadar eğimli. Artık susuyoruz.
Gerçek huzur.
Ve şöyle gösteriyoruz eğim. Buradan şehir gözüküyor. Burası köy. Şu arka taraf şehir. İşte hala devam. Şu daha ilk çıktığımızda onun iki katı yüksekliğinde bir yere çıkıyoruz. Kayanın üzerinde duruyorum. Eğim çok kötü. Geldim. Evet gençler. Devam. Hayatımın en zorlu yolculuğunu yaptım. Bundan daha zorlu yolculuklar yapacağım eminim ama bu ilkiydi. Bir yapı var. Yeni gidiyoruz. Çok yoruldum. dört bin falan oldu. Hatta beş bin kalori. Şöyle bir yer. Evet. He lan.
Bu ne lan? Ev varmış burada zaten.
Siktir.
Ne çek?
Rakım üç bin. Bilmiyorum, salladım şu an.
Üç bin harbi.
Sanırım başardık. Şöyle şu tarafa gidelim.
Su mu lan o?
Oğlum su var lan.
Harbi bu suysa harbici şimdi. Kemal su bu.
Temiz mi?
Ha?
Temiz mi? Tadına bak. Vallahi. Siz böyle su getirin, böyle şeyler yapmayın. <laughs> Evet gençler. Bitti. Şimdi getirdiğimiz ton balıklarını yiyeceğiz. Ne kadar aç olduğumu size anlatamam. Yani gerçekten çok kötü. Yaklaşık bir ee, yaklaşık bir on kilometre yukarı tırmandık. Hatta yaklaşık değil, on, yani onu geçtiğine eminim. <laughs> on kilometrede ineceğiz şu an. Nasıl ineceğiz bilmiyorum. Suyumuz bitti. <laughs> Daha yeni bir su bulduk ama daha iyi. İçer miyiz, içmez miyiz? Gerçi mecbur içeceğiz gibi onu. Ton balığına kaldık. <clears throat> Böyle bir yere gelirseniz kesinlikle su getirin yanınızda. <clears throat> Susuz olmaz yani. Yemeksiz de olmaz. Ama su derken yani çok getirin. Bayağı yağlıymış ton balığı.
<laughs> Yiyor mu?
Hmm. Güzeldi. Sanki böyle dünyanın en güzel restoranında en güzel yemeği yiyormuşum gibi hissettiriyor. Öyle. Aşağı iniş yolunda görüşürüz. İş yolculuğuna geçildi.
İniş kolay ama tehlikeli biraz.
<laughs> Şuradan düştü dedi aynı.
Acayip dik ya. E, bir de telefonunu açıyorsun.
<laughs> Kardeşim göstermeyelim mi arkadaşlara yani?
Öleceksin oğlum. Buradan düştüğün an bir kilometre kaybette yuvarlanacaksın.
Ananı sikeyim. <laughs> Siktir. Siktir.
Elimde kaldı lan. Yapmak kalınmayan koptu. Abi bahçe eldiveni falan lazımmış dağdan yine.
<laughs> Bir yarım saattir iniyoruz. Yeni taktik bulduk. Güneş de batmak üzere. Akşam olmadan şuraya varabilirsek en azından karanlıkta az gideriz. Evet gençler. Şu an itibariyle ay doğdu. Az sonra hava kararacak. Berbat durumdayız. Emir selam ver koçum.
Pes edeceğim artık.
Bitirdik.
Bitirdi aynen. Üç dağ daha var önümüzde. <laughs>
Devam. Şarjım bitmek üzere. <laughs> İnşallah bitmez. Tekrar buradayız. Arkadaşlar şarj bitti. Yaklaşık yedi buçuk saatin sonunda ee, tırmanıp geri inmiş olduk. Ne düşünüyorsun Emir?
Biraz yorgunum. İyi uyurum ama. Bir on beş kilometre yürüdük bu arada.
Ee, saatte yazıyor ki yirmi bin adım. Yaklaşık on altı kilometre falan. Bir de bin dokuz yüz kalori yazıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum.